Merhabalar arkadaşlar, ben Turgut Uç ve Maksat Muhabbet'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Pazardan pazara gibi oldu, hoş oldu. Belki bunu her pazar bir muhabbet şekline getirebiliriz diye düşünerek bugün bir muhabbet videosu daha çekmek istedim. Aslında bugün gelen yorumlardan sonra, son muhabbet videosunda gelen yorumlardan sonra askerlik veya work and travel videosu çekmeyi düşünüyordum. Lakin daha önce de söylediğim gibi boş zamanlarımda işte diğer YouTuber'ları, Twitch yayıncılarını izliyorum. Jahrein'in bu konuda çok ekmeğini yedim sağ olsun. İşte orada bir şey görüp buraya taşıma gibi. Yine öyle bir durum oldu. Dün, ondan önceki gün emin değilim, bir şekilde Jahrein'in bir videosunu izledim. Sanırım dün gece. Twitch yayınlarını genelde sonradan kayıtlardan izlerim. Kendisinin bir YouTuber'ı, bir kadın YouTuber'ı izleyerek yorumlarını izledim. Gayet Jahrein genellikle tabii kendi rahatlığı ve keyfi düşünüldüğünde eğlenerek, makaraya alarak durumu yorumladı. Lakin ben o videoyu izledikten sonra kendi içimde bir sorgulamaya geçtim. Benim için üzücü bir sorgulama oldu. Ben neredeyim? Ben ne yapıyorum? Neden uğraşıyorum? Gibi. Açıkçası hani şu anda bu videoyu çekip çekmemekte de birazcık zor, şey oldum yani, emin olamadım aslında başta. Öncelikle konuyu anlamanız için tabii ki Jahrein'in üzerine konuştuğu videoyu bir açmak isterim. Ben de prime prim katacağım. Evet, benim kattığım primden çok bir şey olmayacaktır tabii ama prim primdir diyerek. Böyle bir video üzerine Jahrein izleyip yorum yaptı. Türkiye'de kız YouTuber olmak nedir? Gayet hani normal. 295 bin izlenmiş. Bir hafta önce yüklenmiş. Selen Teksoz isimli bir hanımefendi tarafından 103 bin abonesi var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selen Teksoz. Size bu başlık altında birkaç tane şeyden bahsedeceğim.
Şarkı tanıdık ya.
Bunlardan ilki Türkiye'de nasıl YouTuber olunur ve bunun hakkında birkaç tane şey.
Ben de kullanmıştım değil mi?
Öncelikle Türkiye'de YouTuber olmak gerçekten çok kolay.
Size ben videoyu dinletmeyeceğim. Videoyu dinleyeyim de aman şey değil ama hani genel şöyle bir durum var.
Bitmeden bir hitap etmeyi kadar notu çok ama garantisi kullanmak isteyen kişi sayısı da gerçekten çok oluyor. Kötü oynasanız bile insanlar facecam'inizi izliyorlar. Ama yorumlarda 1500 kere ne kadar kötü oynadığınızı, sadece kız olduğunuz için izlendiğinizi, sadece facecam'iniz olduğunuz için izlenildiğinizi, siz bilseniz bile, gerçekten bunu kabullenseniz bile 1500 defa söylüyorlar.
Öncelikle kız hakkında olumsuz bir yorum söylemek, kızı eleştirmek, kızı yermek amaçlı hiçbir şekilde bir niyetim yoktur. Asla. Gayet ne yaptığının farkında, gayet durumu değerlendirmiş şekilde ne için izlendiğini, ne için bu denli işte bir video çekip 300 bin izlenme aldığının farkında. Yorumlar, Allah'ım işte YouTuber'ın hakkını veremeyen kişi bir YouTuber nasıl olacağını anlatıyor. Türkiye'de kız YouTuber olmak çok kolay, erkek değil. Sen de galiba abazaların izlemesinden faydalanıyorsun. 250 gram eşittir 100K. Jahrein'den gelenler falan işte. Kaşar kız numarası muhabbetleri. Ya iğrenç, mide bulandırıcı bir yorum silsilesi var zaten. Yani bu sen yalnız sen YouTuber değilsin, 22 video ile 100K abone olmuşsun. Seni sevmiyorum, senden nefret ediyorum, sana da etmiyorum ama ediyorum, of bilmiyorum falan bilmem. İğrenç bir yorumlar silsilesi. Yani kızın anlattıkları aslında yorumlarda da var. Daha evet yani ilgi çekici olan totalde şu kadar videosu var ablamızın. İlk videosunu 3 ay önce yüklemiş. 103 bin abonesiyle. Bunlar. Ben aslında bu videoyu <laughs> şu kız hiçbir şey yapmadan bu kadar abone almış, benim halime bak falan değil. Ben zaten hep söylüyorum. Çok fazla aman abonem olsun derdimin olmadığını, aman izlenme derdimin olmadığını, aman like gelsin derdimin olmadığını, ama bu benim bireysel düşüncemdir ki açıkçası beni de üzdüğünü ve hayal kırıklığına uğrattığını da şey yapmayacağım, saklamayacağım. Yani böyle düşünen bir adam olmama rağmen benim için bile can sıkıcı bir durum olduğunu kabul ediyorum. Ama benim için daha da can sıkıcı olan, daha iyi yerleri gelmeyi hedefleyen, daha yüksekleri hedefleyen kanalların bunun karşısında hani işte geekyapar. Yıllar, yani yıllar demeyelim. 60 bin abonesi var. En eskiye baktığımız zaman bir yıl. Bir yıllık bir geçmişte 60 bin abone. Ben biliyorum ne kadar emek verdiklerini. Siz, çoğu kişi, beni izleyenlerin çoğu onları da izlediği için sizlerin de çok iyi bildiğini biliyorum. Ve 60 bin kişi. Yani şöyle söyleyeyim.
Şu an gayet rahat. Yani şu videonun hani emekse konuşulan, verilen,
Canım, araç gelmiş, ben kaçıyorum. 2 haftaya gelirim, çekimim biter 2 haftaya. Bak reklamlar çok abartmış diyorlar. Hadi bay bay.
Aa, neyse 2 dakika.
yani edit emeği ise, ortaya koyulan emek ise, yaratıcılıksa, her şeyin ne ya burada olduğunu bilirken, ya bu işte 30 bin izlenme, kanal geekyapar 60 bin. Oyun diyelim. Oyuna şey yapalım. Pintipanda 335 bin abonede. Tamam, 335 bin abonede işte. En eski. 4 yıl önce. 4 yıllık bir emek, videolar. Adam kanal açıyor, başlıyor. İşte daha fazla. 200, 300, 200, 1000, 600, 900, 1500, 1600, 300. Yani bir avuç kadar insanın izlediğini bile bile video üstüne video, video üstüne video, video üstüne video. Yükle, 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 300, 200, 300, 200 ve hani az buz değil bu videoları ne kadar yayıldı ve bir yerden sonra hani başka videolarla 3000'lere, 5000'lere, 10.000'lere anca geçmek. Ondan sonra 30.000'ler, 40.000'lere bir şekilde ulaşma. Evet, 330.000 abonesi var ama bugün bile bu en popüler değil. Tabii ki bazı videolar daha popüler olacaktır ama son hani videolara baktığımız zaman 30-40 bin, 50 bin bareminde videoları izlenen bir 20 bin, 25 bin. Hani düşünün, şu an bile ben bir video koyduğum zaman 20-25 bine ulaşabiliyorum. Pintipanda'yı bilmiyorsanız izleyebilirsiniz. Hani eğer kalitenin ne demek olduğunu görürsünüz belki benim adıma. Ve bir yanda da bunu görüyorum. Bir yanda Geek Yapar'ı görüyorum. Bir yanda diyorum ki hadi cinsiyetçi yaklaşmayayım konuya. Erkekte de mutlaka bir sıkıntı vardır. Dedim ki kim bu Türkiye'de en iyi oyun kanalı, en çok izlenen, en çok abone? Baktım hani sordum soruşturdum. Burak Oyunda. Bakayım. 2 milyon abone. 2 milyon 155 bin. Bas abi kanala.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle
Teşekkür ederim. Dön geri. Yalan söylemeyeceğim. Motivasyonumun düştüğünü, beni gel o başta da söylediğim gibi ben ne yapıyorum? Niye uğraşıyorum? Nedir?
Dediğimi saklamayacağım. Kıskanıyor musun? Kıskandığımı düşünmüyorum. İsteyen öyle de düşünebilir. <laughs> Falan. Hiç önemli değil. Ama ve lakin ya bunu şey olarak düşünebilirsiniz kıskanmaktan ziyade. Dediğim gibi bu verdiğim örnekte kendimi de çok dahil etmiyorum. Daha diğer örnekleri de dahil edebilirsiniz bunda. Bir iş yerinde büyük emek verdiğinizi, sabah akşam çalıştığınızı, fazla mesaiye kaldığınızı, full konsantrasyon çalıştığınızı, işte 2-3 yıl o iş için canla başla mücadele ettiğinizi ve tam terfi dönemi geldiğinde dışarıdan hop alakasız birini başınıza getirdiklerini düşünün. Öyle bir durum. Yani çalışmaya elbette devam edebilirsiniz. Ama aynı motivasyonla, aynı hevesle çalışabilir misiniz? Tartışılır. Veya bunu her yerde bu benzer örnekleri verebilirsiniz. Muhabbet olduğu için rahat rahat uzun uzun konuşuyorum hani. Benim mesela ben hep söyledim. Aman öyle benden bağış verme olmasın lütfen. İşte videonun ilk videolarımda vardı. Son yeni gelenler bunlardan haberdar olmayabilir. İşte sana destek olmak istiyorum, bağış yapmak istiyorum falan dendiğinde ben bunu istemediğimi söylemiştim. Evet, buraya çok ciddi bir masraf yaptım ben bu kanalı başlatırken. Çünkü uyduruk, hatta ilk 3 videomu izleyebilirsiniz. Oyun, Game of Thrones videosu. Orada ne ışık var, ne mikrofon var, ne kamera bu değildi. Normal kulaklık mikrofonuyla konuştuğum, oda ışığında çektiğim videolar. Ondan sonra bunların yatırım yaptım. Bu yatırımları çıkartmayı bekliyorsun en fazla. Ki bu yatırımlar için de yani bunları alabilmek için de kredi çekmiştim. Ama dedim ki hani ben nasılsa bazı markalarla anlaşmalar yaparım. Nasılsa belli sponsorluklar olur. Belli işte markalarla tekil videolarda çalışırız falan bilmem ne. Oralardan alırım zaten. Yani lütfen siz germeyin kendinizi. Ama işte yani en son bilmiyorum, tekrardan basarsam gözükecek. Gitmiş. Şu an açmaya çalışıyorum, bir saniye. Ama işte şimdi buraya baktığım zaman işte en sondaki bu 20 videonun sonunda işte şuna bastığımda mesela, tamam canım şımarıklığını sonra yaparsın.
Bozdu falan filan her neyse. Ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir turnuva.
Ne turnuvası? CSGO turnuvası. Gerçekten benden uzun zaman. Bu videonun içeriğine gelirsek bu AMD ve Asus'un ortaklaşa
Yani bu cümleyi anlarsınız diye bunu gösterdim hani. İşte o benim bahsettiğim kız almış. Bu arada iyi yani, alsın tabii ki alsın. Ama zaten markaların bakış açısını da birazcık anlıyorsunuz bunları görünce. Kolayı hedefleneni anlıyorsunuz. Hedef yani ona sıkıntı edilmiyor. Yorumlarda gelen olumsuzluklara bakılmıyor. Dislike sayısına bakılmıyor. İzlenme var. İşte ben şu an konuşuyorum mesela. Orada yaparak benim videomda da aslında gözüküyor. İşte Jahrein'in videosunda da gözüküyor. Belki de yanlış bir tercih değildir bu şeyler için. Markalar için. Onda bir şey diyemem. Ama hani ben masraflarımı karşılamak için düşündüğüm yolda da bunları görünce o zaman orada da demek ki bir hata var. Ben zaten şunu yapmıyorum. O yüzden izlenme sayımın çok olmayacağını zaten farkındayım. Hani işte gülmeme challenge, totoma parmak sokma challenge, sırtımızı tırmıklama challenge falan bilmem ne yapmadığım için orada da bir izlenme olmayacağını farkındayım. Yani şey çok kolay yoksa. PewDiePie'yi abone olacaksın. Bir video çekecek. O çektiği videoyu 2 gün sonra sen çekeceksin. Bizim Türkiye'deki 1 milyon plus video kanallarının çoğunun yaptığı şey. Çok kolay bir şey ama tamam onu zaten tercih etmiyorsun. Zaten ben istemiyorum ki işte bu altta gidip kendiniz bakabilirsiniz işte. Memeni aç da biraz meme görelim. Of seni nasıl yerim biliyor musun? Tarzı zaten yorumları görsem ki herhalde bana memeni aç diye yorum gelse biraz komik olurdu. Ama zaten o tarz iğrenç yorumların olduğu video çekecek olsam zaten ikinci video gelmezdi yani de o ayrı. Evet öz, evet kaliteli, evet niş bir kitle, evet tamam hepsine tamamım. Ama yine de bu heves kırdığı gerçeğini ne olursa olsun değiştirmiyor. Burada hani yorumlarda hemen insan şey yazabilirsiniz. Ben sizin neler yazabileceğiniz her şeyin ben burada söyleyeyim hani. Sen onlara ne bakıyorsun? Sen yaptığın kaliteli içeriğe bak, sen yaptığın güzel içeriğe bak, sen hedeflediğin kitleye bak, şu bizimle yaptığın sohbet, bunların hepsini biliyorum zaten. İnanılmaz değerli. İnanılmaz. Dışarıda da müzik çalınıyor zaten. Darbukayla falan. İnanılmaz değerli. Yine de ben zaten çok fazla motivasyona sahip olan bir adam değilim. Çok çabuk kırılırım. Çabuk düşerim. Benim yani herkesin bir eksiği vardır. Benim eksiğim de bu olsun. Başka eksiklerim de var muhakkak. Çabuk düşerim. Öyle tırmalayan, hırslı bir adam değilim. Yani onu söyleyebilirim.
Mesela azıcık aşım ağrısız başım <clears throat> yaşama mottosuyla hareket ettiğim için hiçbir zaman aman daha fazla kazanayım, aman daha fazla şunu elde edeyim, bunu elde edeyim, bunu kazanayım, yükseleyim, yükseleyim, yükseleyim sahip olan biri değilim. Bu beni mutlu ederken tabii bazı konularda da engelliyor. Ama bu YouTube'un seksist durumu, işte kadın olmanın başka konularda çok büyük dezavantajları var. Onu zaten tartışmayalım. Onu hiç tartışmayalım. Kadın olmak sanki çok kolay bir şeymiş gibi hareket etmeyelim ama YouTube başlığı altında konuştuğumuz zaman kadın olmanın bir şeyleri çok kolaylaştırıyor olması sadece bundan kaynaklı olarak. Diğerinde cinsiyet fark etmeksizin onu burama soktum, onu böyle çıkarttım, şunu soydum, bunu emdim demenin sizi bir yerlere getirmesi. Ve bunların gerçekten de markalar, şunlar bunlar, sponsorlar tarafından karşılıklı ödüllendirilmesi. Hani şey olsa gerçekten bu kadar motivasyonum kırılmazdı sanırım. Tamam bunlar izleniyor. Tamam bunların abonesi var. Ama onlar iğrenç. Tamam benim kalitemin bir değeri var. Markamın bir kalitemin bir değeri var. Benim markamın bir kalitesi var, bir değeri var. Ben onunla yan yana duramam. Ben kaliteli içeriğe odaklanayım. Ben kendisine bunu hedeflemiş. Bunu modda edinmiş. İnsanlarla şey yapayım dediğim zaman evet ben böyleyim ama bunu da görenler var sonuçta diyerek bu hayal kırıklığını yaşamazsınız. Öbürü gitsin 10 milyona, 20 milyona, 3 milyona, 5 milyona. Bana ne o zaman? Yani. Ama böyle olunca benim bazı şeyleri, evet sonuçta YouTube'da ben sizlere ulaşmak için varım ama aynı zamanda da bu kadar emek, bu kadar zaman sarf ediyorsanız benimki emeklerim de çoğu kişininkine göre azdır. Benden zilyon tane daha fazla emek harcayıp çok daha azını elde eden insan var. Harcayıp da bir şeyler görmek bekliyorsunuz karşıdan. Sonuçta hani güzel bir şey yapıyorsan bedava yapma demişler. Bir şeyi iyi yapıyorsan bedava yapma. Zaten çok yoğun çalışıyorsun. Kendine kalan gün içinde 2-3 saatin var. Onu da buraya ayırıyorsun. Size ulaşmak benim için büyük bir maneviyat, büyük bir manevi değer. Ama diğer taraftan da neyse. Neyse. Uzun lafın kısası kendimi acı, ya bu videoda altına şey geleceğine eminim. Hiç sıkıntı değil. Yani sıkıntı aslında birazcık ama istemediğim bir şey. Demek ki kendimi tam ifade edememişim anlamına gelir. Ben kendimi ifade edemediğim zaman üzülürüm. İşte kendini acındırıyor, şu yapıyor, bu yapıyor falan diyenler olacaktır. Eyvallah. Ne diyeyim? Niyetim o değil. Kendimi acındırma, <laughs> bana abone olun ne olur ben de öyle olayım demek değil. Ama o gösterdiğim kanallara gidin abone olun bence.
Hak ediyorlar. Onların heveslerinin kırılacağını zannetmiyorum. Benden daha eskiler, benden çok daha durumun farkındalar. Evet, ben de hep YouTube'da video izliyordum. Ben de sonuçta bu kadar video koydum. YouTuber denemeye yetiyorsa hadi olayım YouTuber. Ama ben bazı gerçekleri yeni yeni öğreniyorum sanırım. Bu da benim tecrübesizliğime verin lütfen. İçinde bulunduğum, yani iş yaptığım, şu anda bir iş yeri, YouTube'u bir iş yeri olarak düşünelim. Çalıştığım iş yerinden rahatsız olmaya başladım. Onu söyleyeyim o zaman. Sanırım en doğrusu bu. Bir yerde çalışıyorum şu an ve iş yerimden rahatsız olmaya başladım. Biliyorsunuz ki bunun sonucu genellikle istifadır. Şu anda istifa etmek gibi bir düşüncem yok. Onu söyleyebilirim. Yani diğeri gibi, diğerini yapmayın dediğim gibi alta gelip de aman abi gitme falan demenize de gerek yok. Öyle bir düşüncem yok. Kendimi acındırmak gibi bir düşüncem yok. Ağlanmak gibi beni hadi beni övün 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 deme düşüncem yok. Sadece sizinle bu muhabbet olduğu için düşüncelerimi anlatıyorum. Bu kadar. Dinlemek isteyenle. O yüzden şu anda öyle bir istifa düşüncem yok ama bu ihtimali benim izleyenlerim olarak, bana değer veren insanlar olarak bilmenizi istedim. Ya bugün olmasa bile bir hafta sonra, bir ay sonra, bir yıl sonra. Bir yıl çok iyi niyetli. Bu sonucun gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü iş yerimin kalitesinin <laughs> artacağına hiç inancım yok. Durum bundan ibaret sanırım. Daha da uzatmanın çok bir anlamı yok bu videoluk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.